Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, ben Samet. Evet arkadaşlar, şu anda S K Arena'dayız ve bugün iki tane takım karşı karşıya e, <laughs> futbol maçı yapacaklar. E, evet oyuncularımıza bakalım. Zeynel var, Ömer var, Mustafa var, Raşit var, Efe var ve e, R yedi E Y C var. Evet, ismini bilmiyorum. <laughs> Evet, bu e, iki takım kurulacak ve beraber karşı karşıya futbol maçı yapacaklar arkadaşlar. Kazanan takım da e, ben tarafından ödüllendirilecek. Evet. O zaman gelin abi oyuncuları seçelim. Evet, ben başkanları seçiyorum. Ee, Alfa takımının başkanı Mustafa, Beta takımının başkanı da Zeynel.
Yeah.
Gel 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 gel. Alfa takım kırmızı taraf, Beta taraf mavi taraf, haberiniz olsun. Ee, herkes bir sıraya geçsin, başkanlar hariç. Mustafa ile Zeynel hariç herkes sıraya dizilsin abi. Ömer de Zeynel'e kaldı abi. Tamamdır. Bu arada hakem benim arkadaşlar. Ee, maçı ben düzenliyorum. Hadi bakalım. Şimdi herkes şekerden yediğine emin olsun abi. Herkes bir sarı şekerden yesin. Tamamdır. Güzel. Herkes hazırsa E, maçı başlatacağım abi. Herkes kendi kalesinin önüne geçsin. Herkes kendi kalesinin önüne. Herkes.
Bir şey diyeceğim, bir şey. Bizde kaleci kim beyler?
Ha evet, kaleciyi ayarlayın abi çabuk.
R yedi oldu. Tamam.
Her iki tarafta kaleciyi ayarlasın.
Adamsın lan.
Evet, her iki tarafta kaleciyi ayarlasın. Çabuk çabuk çabuk. Efe büyük ihtimalle kaleci olur çünkü interneti zayıf. Aynen, tamamdır. O zaman aynen aynen aynen.
Kaleci oldu bile, gerek yok.
O zaman topu ortaya koyuyorum abi. Tamam mı? Tamamdır. Şimdi bekleyin, hiç kimse vurmasın, hiç kimse vurmasın. Evet, takım kaptanları gelsin. Zeynel'le Mustafa. iki, üç, maç başladı. Evet, şu anda maç başladı arkadaşlar, izliyoruz. Evet. <laughs> Alfa takımı ve Beta takımı şu anda kapışıyorlar. Hadi bakalım. Evet. Bu arada taç maç yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Topun dışarıya çıkma olasılığı yok çünkü şu anda. Evet, hadi bakalım. Oo, top uçuyor.
Lan uçuyorum lan.
<laughs> Hadi hadi izliyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zeynel topu sürüyor rakibe doğru. Ve Mustafa tam tersi duvara atıyor. <laughs> Evet, top şu anda uçuyor.
Oğlum dönmüyor, top dönmüyor.
Durun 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 durun. Durun, bekleyin bekleyin bekleyin.
Aa dur dur dur.
Evet, şu anda maç devam ediyor gördüğünüz gibi Ömer ve Mustafa şu anda kapışıyor. Evet, topu şu anda Mustafa devraldı. Tam hız ilerliyor. Bakalım e, herhangi birisi gol atabilecek mi? Evet, Raşit Raşit hiçbir şey yapmadı, top önünden geçti. İzliyoruz şu anda arkadaşlar. Top portala inşallah girmez. <laughs> Evet, Ömer topa müdahale ediyor şu anda ve top portaldan geçti. Evet, portalı silmemiz gerekiyor. Unuttuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, top az önce dışarıya çıktı. Şimdi tekrardan yeni bir top koyacağım ve tur baştan başlayacak. Şu an her iki tarafında skoru sıfır gördüğünüz üzere. Şimdi topu tekrardan koyuyorum. Takım kaptanları ortaya gelsin. Zeynel, Mustafa. üç deyince başlayabilirsiniz. bir. Mustafa sarı kart.
Pardon pardon.
Mustafa sarı kart. Mustafa sarı kart.
Ya ama duymadım ki ya.
Mustafa sarı kart. bir, iki, üç, başlayın. Hadi bakalım. Evet, şu anda top uçuyor. <laughs> Baga soktular topu. Evet, hadi bakalım. Ve gol geliyor.
Gol.
Alfa takımından gol geliyor. Alfa bir sıfır şu anda önde. Hemen skorumuzu değiştirelim abi.
Yeah.
Evet arkadaşlar, şu anda Alfa takımı bir sıfır Beta takımını eziyor arkadaşlar.
Zeynep ağla.
Tamamdır, topu yeniden başlatıyorum. Takım kaptanları ortaya gelsin. Hadi bakalım, başlatıyorum. bir, iki, üç. Başlayabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet, yine Mustafa devraldı topu. Mustafa yine mi gol atacak? Mustafa gole gitmiyor bu sefer. Evet, topu şu anda Raşit devralıyor ve <laughs> burada en son duvar vardı abi.
<laughs>
<laughs> Durun, baştan başlatıyorum. Tamam, gelin gelin gelin. Takım kaptanları ortaya gelsin. Bu sefer dışarıya çıkma ihtimali sıfır abi. Evet, başlatıyorum. bir, iki, üç. Başlayabilirsiniz. Evet, Zeynel topa vurdu. Mustafa topu ileriye sürüyor. Ömer topu tutacak mı? Top dışarıda. Tamamdır. Başlayın abi. Başla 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 başla. Seri seri seri. Evet, Mustafa'nın bir sarı kartı var bu arada arkadaşlar. Tekrar bir sarı kart yerse tur dışı kalacak. O Ömer son anda topu kaleden kurtarıyor. Alfa takımı az daha bir gol daha mı atıyordu yoksa? Evet, şu anda bir sıfır gördüğünüz üzere sevgili seyirciler. Evet, bakalım kim e, gole doğru gidecek. Evet, top şu anda havalarda uçuyor. Top köşeye sıkıştı. Acaba onu oradan kim çıkartacak? Evet, Mustafa şu anda topu ileriye doğru sürüyor. Hadi bakalım, acaba Alfa takımı bir gol daha mı atacak ve Beta'yı mağlup edecek? İzliyoruz şu anda. Evet, top gidiyor şu anda. Evet, Ömer kaleciliğini devam ettirerek topu dışarıya yolluyor. Evet, Mustafa. Mustafa şu anda topa vurdu. Hadi bakalım. Top gidiyor şu anda.
Yetiş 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 hadi.
Evet, yine top dışarıda kalıyor. Hemen şuradan bir e, hızlandırıcı şeker yiyeceğim ki daha hızlı e, bakabileyim. Evet, bakıyoruz şu anda arkadaşlar. Oo, yoksa Zeynel'in takımı öne mi geçiyor? Beta takımı öne geçebilir şu anda. Hayır, hayır, Mustafa topu devraldı. Evet, Zeynel'in çok büyük bir şansı var şu anda. Beta takımına gol gidebilir şu anda. Evet, izliyoruz, top çok köşede kaldı. Bu arada bu arada Beta takımı çok pasif oynuyor gördüğünüz gibi.
Lan uçuyorum lan.
Efe neredeyse hiç e, topa müdahale etmiyor. Ömer zaten kaleci.
Lan bir dakika Samet, bir dakika bir dakika bir dakika duvarın arkasına geçtim. Bir dakika, haksızlık bu.
Evet, Mustafa şu an bug'a girdi. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, bakalım e, Beta takımı gol yiyecek mi? Hiç zannetmiyorum ama şu anda izliyoruz arkadaşlar. Evet ve top yine dışarıda. <laughs> Evet, şu anda baştan başlatıyoruz. Bu arada eğer videonun bitmesine son üç veya dört dakika kalırsa penaltı vuruşları başlayacak. Haberiniz olsun. Topu başlatıyorum. üç, iki, bir, müdahale. Hadi bakalım. Evet, Zeynel vurdu şu anda. Hadi bakalım. Acaba kim kazanacak? Tekrardan yeni bir gol gelecek mi Alfa takımından, yoksa Beta takımı e, skoru eşitleyecek mi? Göreceğiz. Şu anda bir sıfır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. İzliyoruz şu anda.
Vur ya, vur vur vur.
Raşit çalımladı Zeynel'i. Evet, top şu anda gidiyor. Ee, evet, şu anda tekrar top dışarıda kaldı. Ve bakalım oradan kurtarabilecekler mi? Evet, top şu anda kaleye doğru gidiyor ve kale arkası abi, top dışarıda. Yeniden başlatıyorum. üç, iki, bir, başla. Evet. Evet, şu anda aha, yoksa bir gol mü geliyor?
Anam tut lan.
Yoksa bir gol mü geliyor? Evet, Beta takımından mükemmel bir gol geliyor.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Beta takımından mükemmel bir gol geliyor. Skor bir bir, yani şu anda skoru yakaladı Beta takımı. Evet, hemen şöyle.
Nasıl tutamıyorsun ya?
Evet, şu anda skor bir bir arkadaşlar.
Sana para veriyoruz oğlum, nasıl kalecisin sen?
<laughs> Şu anda skor bir bir arkadaşlar.
Sana para veriyoruz oğlum.
Zeynel ve Mustafa bir bir şu anda. Evet, şu anda skor bir bir oldu arkadaşlar. Evet, şu anda maç dakikası bir kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sekiz dakika olmuş. ee, iki dakika sonra eğer berabere kalırlarsa penaltı vuruşları başlayacak. O zaman maçı başlatıyorum. üç, iki, bir, başla. Evet, bakalım beta takımı mı kazanacak yoksa alfa takımı mı? Evet, şu anda bu arada tekrar söylüyorum, alfa takımı mavi, beta takımı kırmızı arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet. Evet, bakalım şu anda durum ne olacak? Mustafa topa müdahale ediyor. Topun yine portaldan geçme ihtimali var.
Lan lan buka girdim.
<laughs> Mustafa portaldan geçiyor.
Ya ne yapıyor? Adalet.
<laughs>
Ya oğlum duvarın arkasından izliyorum şu an ben.
Mustafa portaldan geçeceğim, portaldan. <laughs> Evet, bakalım top kale arkasına mı gidecek? Ve evet, top kalesine gitti şu anda maalesef.
Aynen. Kale arkası.
Evet, kale arkası.
Oh.
O zaman tekrardan başlatacağız.
Bir an korktum var ya.
<laughs> Mustafa bug'a girdi az önce.
Bir an.
Evet, şu anda ben de bir şeker yiyeyim bu arada. Evet, başlatıyorum. Evet, o zaman üç, iki, bir. Başlayın abi. Hadi bakalım Zeynel'in takımı mı yoksa Mustafa'nın takımı mı kazanacak? Oh, bir gol mü geliyor? Bir gol mü geliyor? Top az önce dışarıdaydı ama az önce Ömer gol yeme ihtimali vardı. Evet, şu anda Zeynel topu sürüyor. Bakalım gol mü var? Gol mü var? Alfa takımından gol mü geliyor? Evet, Alfa takımı topu dışarıya atıyor şu anda. Ha, tamamdır, çıkardılar, çıkardılar. Evet, Mustafa yine duvar arkası geçiyordu az önce. Evet, Ömer, Ömer bir gol yedi.
O gol!
Gol! Mükemmel bir gol Alfa takımından.
<laughs> Yeah.
Alfa takımı şu anda iki bir öne geçiyor. Hemen süremize bir bakalım. Bir dakika, hemen şöyle skorumuzu değiştirelim. ikiyi yapalım abi. Evet, şu anda iki bir Alfa takımı Beta takımını mağlup ediyor arkadaşlar. Ve şu anda arkadaşlar onuncu dakikayı doldurmuş bulunmaktayız. Maç bitmiştir. Alfa takımı Beta takımını iki bir mağlup ediyor arkadaşlar. Buradan takım kaptanı Mustafa'ya tebrikler ve takımına tebrikler.
Yeah.
Bu arada eğer maçı severseniz yakında formalarımız çıkacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda Mustafa'nın takımı kazandı. Buradan büyük alkışlar. Hadi bakalım. Bu arada yakın...
Şey diyeceğim. Şu saatten sonra müdahale edebiliyor muyuz?
Ee, bu saatten sonra müdahale edebiliyor muyuz derken? Hayır, rencide edemezsin. Yok öyle bir şey.
Ağla lan.
<laughs> Evet, Mustafa Zeynel'in takımını mağlup ediyor. Yani Alfa takımı şu anda Beta takımını mağlup etti. O zaman bu maçımızın burada sonuna gelelim.
İyi maçtı. İyi oynadılar.
Eğer maç videolarının daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Evet, evet yine mükemmel bir maçın sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir maçta görüşmek üzere. Ben spikeriniz Samet Karataş. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.